Böyle içeriye doğru atlayamadım. Ulan ne güzel onu alacaktım bari. Bari şuradan biraz toplayayım. Atlayan yok galiba. Burayı da alalım. Abi ben şu M10'u çektim. Süper. Biri var da nerede var işte. İki tane. Şöyle. Tam kafadan yediler. <laughs> Lan 8x var da kullanamıyorum işte. Ah bir bulabilsem. Bolo'yu takayım bari. Yalnız güzel oldu ya. Buradaki var ya, bot olmasa iyiymiş. Tam kafadan iyi avladım adamı. Nerede olduğunu görürüz. Böyle zıplayıp zıplayıp durmayız ya. Oğlum niye sıkmıyorsun sen ya? Arattırıyorsun kendini. Şöyle yavaş yavaş. Botçum niye böyle yapıyorsun kardeşim? Lan hiç adam yok mu ben lan? Vallahi arbalet varmış. Nereden geliyorlar bunlar ki? Yok. Kimseyi bulamıyorum. Bugün çok sekiyor ya. Baksana aşırı sekiyor.
Doyat. Ne işin var kardeşim burada ya? Oğlum gidişine baksana. Var ya kesin bunda AVM vardır ha. M416'ya yine yok. Lan nerede bu AVM, bu el yok mu ne? Abi hiç kimse de yok be. Baksana. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Sana da yok. Çok güzel. Burada biri var. Ali Askisi de gitti. Son kişi Cemre. O da Türk. Burada bir yerlerde herhalde. Cemre'cim lütfen kendine çok iyi bak kardeşim. Evet. <laughs> 12 kill ve 1013 hasarla bence güzel bir maçtı arkadaşlar. Neyse. Bugünlük bu kadar olsun. Lütfen kendinize çok iyi bakın.